Merhabalar arkadaşlar. Ee, amigurumiye yeni başlayanlar için e, böyle minik e, bir video çekmek istedim. E, hem sayfamda da bulunsun istedim. E, birkaç tane kendi bildiğim kadarıyla teknik göstermek istiyorum. İlk başlayanlar için bence kolaylık olacaktır. Ben ilk başladığım zamanlar e, bayağı uzun bir zaman önce bunlar e, YouTube'da yoktu. Şu an var. Başka videoları da seyredebilirsiniz. Ee, ve hatta ben e, bu işe videoları seyrederek başladım. Yabancı e, sitelerden. E, bence kesinlikle benim kendi kanaatim, ben görsel olarak e, bir şeyi daha iyi anlayabiliyorum. O yüzden e, ben ilk önce e, terimleri falan hiç bilmeden, hatta Türkçe video kesinlikle yoktu o zaman. E, yaklaşık bayağı uzun bir zaman önce. Ben o zaman yabancı sitelerden böyle deneye yanıla böyle eciş bücüş bir sürü şey örmüştüm. E, seyrederek YouTube'dan. Daha sonra işte zamanla kendimi birazcık da olsa geliştirmeye çalıştım. O yüzden e, yeni başlayanlar için ufak tefek birkaç tane e, akılda kalıcı bilgi vermek istiyorum tekniklerle ilgili. Kesinlikle hani bu bir derya zaten. E, benim vereceğim bilginin üstüne bir sürü e, şey e, ekleyebilirsiniz kendiniz. E, onun için başlayalım. Bizim de kanalımızda böyle küçük bir videomuz bulunsun. E, öncelikle e, her zamanki gibi amigurumi'nin e, olmazsa olmazı sihirli halka dediğimiz Magic Ring. Onunla başlayalım. E, ben tekli çalışıyorum. Siz başka kanallardan da bakabilirsiniz. Çiftli de çalışabilirsiniz ama ben tekli de bir sıkıntı görmüyorum. E, açılma falan kesinlikle açılma, gevşeme olmuyor. Onun da püf noktasını hemen göstereceğim size. Şimdi sihirli halka yaparken bakın parmağıma ipimi aldım. Burayı da tuttum. Bunu şu şekilde çevirdim. Ve çevirdiğim yerden tuttum. Bakın burada bir halka oluştu. Bakın şurayı da göstereceğim. Böyle çapraz. Tığımı içinden geçirdim ve ipimi aldım. Bir tane zincir çektim. Bu bizim başlangıcımız. Halkamızı aslında yaptık. Şimdi genellikle işte beş e, beş sık iğne ile başlayın, altı sık iğne ile başlayın falan diyorlar. E, bu ilk yaptığımızı saymıyoruz. Bundan sonrakilerle devam edeceğiz. Bu bizim ilk bacağımız çünkü. Başlangıç noktamız. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, mesela altı. altı tane ile başlayın dedi. altı tane e, sık iğnemi yaptım. Kapatmak için buradan şu e, alttaki ipimi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Kapandı. İlk yaptığımı hemen batıyorum. Bakın şurada ilk ilmeğim var. Ona batıyorum. Bunu sıkılamak için içinden yürüterek devam ediyorum. Eğer bunu içinden yürüterek devam ederseniz kesinlikle e, açılma falan bu ortasında gevşeme olmayacaktır. Yani bunu beraber bir miktar yürüterek devam ediyorum. Şu şekilde. Bakın bu şekilde devamını ediyorum. Mesela sıra başına geldim ben. Artık bunu devam ettirmeme kesinlikle gerek yok. Bunu buradan kesiyorum. Bu başlangıcımızdı. Daha sonra artırma e, işlemini göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir örgüm var. E, dedi ki e, işte iki örün bir arttırın, e, üç örün bir arttırın. Hani e, modele göre devam ediyoruz. Bunun içinde mesela dedi ki işte dört örün e, bir tane arttırma yapın dedi. Örelim. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Dedi ki şimdi arttırma. Arttırmada bu beşinciye batıyorum ve bir tane alıyorum. Aynı yeri tekrar batıyorum ve bir tane daha alıyorum. Bakın arttırmam gerçekleşti. Burada bir V'm oldu. Artırma yaptığınız yerlerde böyle minik V'ler olacak. Arttırma dediğimizde aynı yere iki tane batmanız yeterli. Ee, bir de üçlü arttırma var. Ee, onu da W V şeklinde gösteriyorlar. Onu da göstermek istiyorum. Mesela dedi ki bir, iki, üç tane örün dedi ve orada bir W V işareti gördüğünüz bu üçlü arttırma demektir. Bunun için de aynı yere üç kere batacağım. bir, iki, üç. Bakın Zaten e, W şeklinde oluyor. Gördünüz mü? Üç bacaklı. Şimdi e, kesme işlemini yapalım. Eksiltme, kesme, hani nasıl adlandırırsanız. Mesela dedi ki yine üç örün, bir kesin, bir, iki, üç. Şimdi benim bildiğim üç tane kesme işlemi var farklı. Hepsi farklı yerlerde kullanılıyor, farklı iplerde, farklı örgülerde kullanılıyor. Tamamen o an ne ördüğünüze bağlı. Ee, ve hani istediğiniz tekniği de kesinlikle kullanabilirsiniz. Şimdi bu üç tekniğin üçünü de göstereceğim. Önce en bilineni göstermek istiyorum. En bilinen, sonrakine batıp tığıma aldım. Normalde böyle yaptığım zaman, içinden geçirdiğim zaman sık iğne yapıyorum ya, onu yapmıyorum. Tığımda iki tane oldu. Şimdi diğerine batıyorum. Yine aldım. Tığımda üç tane ilmek oldu. Bakın, bunu birlikte alıyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın, burada bir eksiltmem oldu. Tekrar yapıyorum. Bir tane araya, e, normal sık iğne örmek istiyorum. Şimdi sonrakine batıyorum. Tığıma bir tane ilmek alıyorum. Bir yanındakine batıyorum. Tığıma bir ilmek alıyorum. Tığımda üç tane ilmeğim oldu ve üçünü beraber aldım. Bu ilk kesme işlemimiz. Şimdi şurayı biraz örelim. İkinci kesme işlemini göstereyim. İkinci kesme işlemi, e, yani daha doğrusu şöyle önce söyleyeyim. Bu ilk kesme işlemi e, oyuncakta böyle e, diş diş e, rüzgar gülü şeklinde kestiğiniz zaman, böyle tamamen kesme işlemi yaptığınızda rüzgar gülü şeklinde e, böyle diş diş kendini belli ediyor. Bu en belli eden e, ve bazı iplerde en çirkin duran kesme işlemi bu. Ama yapıldığı yerler de var. E, hani onu sizin kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ikinci kesme işlemi, şöyle yakından bir göstermek istiyorum ilmeklerimi. Sık iğneler battığım zaman şöyle batıyorum. Hani hepsini beraber alıyorum. Ama bu sık iğnenin bir ön bir de arka lobu var. Bakın tığımda gösteriyorum. Bir ön tarafında ilmeği var. Bir de arka tarafında ilmeği var. Biz ikinci kesme işlemi, yani ikinci teknikte bu arka e, ilmeklerden kesme yapacağız.
Bakın şöyle göstereyim. Arkadaki ilmeğe batıyorum. Yine arkadaki ilmeğe batıyorum ve bir kere de alıp kesiyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da ikisinden de birer alıp yine kesebilirsiniz. Ama bu şekilde yine yaptığınızda ilk teknik gibi olacaktır. Ve o yüzden biraz daha kaba duruyor. Onun için bu ikisini aldım ve kestim. Şimdi bu e, ilmekleri arkadan eksiltirken kullanılan bir teknik. Bir de bunun önden eksiltilirken kullanılan bir tekniği var. Onda da öndeki ilmeklerden alarak kesiyorum. Gördünüz mü? Öndeki ilmekten bir tane aldım. Yandakinden bir tane aldım. Ve ikisini beraber aldım. En güzel e, benim için kesme işlemi bu önden yapılan kesme işlemi. Bu arkadan yapılan kesme işlemleri de e, onu daha sonra göstereceğim. E, o da aklınızda bulunsun. Bunun aynısı aslında. Ama normalde kesme işlemi yaparken bakın şurada bir bebeğim var, onu da göstereyim. Burada ben önden kesme işlemi yaptım. Oldukça yerleri hafif belli oluyor. Bakın şuralarda, bakın şurada kesme işlemi var. Şurada kesme işlemi var. Burada çok belli olmuyor. Ee, arkadaki işlemleri de şuradan göstereyim. Bakın şurada bebeğin bacağını örerken ben arkadan kesme işlemi yapmıştım. Çünkü öyle olması gerekiyordu. Bunda da bu teknik oldukça uygun. Yani nereye neyi kullandığınızı e, göre değişiyor. Şimdi üçüncü teknik var. Dediğim gibi çok fazla teknik var aslında. Ben sadece kendi örgülerimde kullandıkları anlatıyorum size. Şimdi yine şöyle birkaç tane e, sık iğne örelim. Bunu e, çok ben fazla tavsiye etmiyorum. Ama çok nadir bazı örgülerde gerekiyor. Özellikle e, iplik yapısı farklı olanlarda. E, buradaki kesme işleminde bir tane atlayıp diğerine batıyoruz. Dediğim gibi bir atlıyoruz ve diğerine batıyoruz. Ama buradaki sıkıntı ilmeklerin arasında boşluklar oluyor. Eliniz biraz bolsa kesinlikle bu e, eksiltme işlemini ben tavsiye etmiyorum.
Çünkü böyle aralardaki bu deliklerden elyafın dışarıya çıkma olasılığı çok yüksek. E bunlar e, yıkandık, yani yıkanarak kullanılan oyuncaklarda oldukları için e, yıkandıkça yıkandıkça haliyle yıpranacaktır ve buralar e, daha böyle göz göz olacaktır. Ben bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. İlkinin e, kullanıldığı yerler var ve ona hani örgüde kendiniz aslında bunu keşfederek de e, o, kendi sonucunuza varabilirsiniz. Benim en çok kullandığım, dediğim gibi e, önden e, kesme işlemi yapıyorum ve ikisini birlikte alarak yaptığım bu kesme işlemi. Şimdi üç modeli de e, gösterdik. E, e, ters sık iğne var. Bu, onu da göstermek istiyorum. E, örgülerin özellikle e, bebek e, ördüğümüzde elbiselerin alt kenarını e, kapatmak için kullandığımız bir model. E, onu da göstermek istiyorum. O yüzden şuradan birkaç tane e, sık iğneyi örmek istiyorum ki size ters sık iğneyi de göstermek istiyorum. Şimdi şöyle ördüm. Ters sık iğnede dediğimiz gibi ters geliyoruz aslında. Ee, burada bir öncekine, burada hani e, ipliğimin olduğu yer değil de bir öncekine batıyorum. Bakın, bir öncekine batıyorum ve bir kere de alıyorum. Öncekine batıyorum, bir kere de alıyorum. Öncekine batıyorum, bir kere de alıyorum. Bakın burada şu şekilde ters gelen sık iğnelerim olacak. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Öncekine batıyorum, bir kere de alıyorum. Elim geriye geriye gelmiş oluyor. İleriye doğru sık iğne yapmak yerine tersine tersine sık iğne yapıyoruz. Bakın sadece geriye geliyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada böyle elbise kenarlarında kullanabileceğiniz bir işlem var. Buna da ters sık iğne diyoruz. Şimdi yine e, amigurumi'de kullandığımız e, tekniklerden e, bir e, yarım sık iğneyi, yani yalancı sık iğneyi, tekli trabzan, ikili trabzanı göstereceğim. Ön ve arka ilmeklerden almayı da göstereceğim. E, hemen başlayalım. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. E, bunları da e, bebeklerinizin elbiselerinde falan, işte çantalarında, e, aksesuar kısımlarında e, kullandığımız teknikler. Tabi aralarda da kullandığımız teknikler ama Şimdi sık iğneyi biliyoruz zaten. Sık iğnede batıyoruz ve bir kere de alıyoruz. Bunu biliyoruz zaten. Amigurumi'nin olmazsa olmazı sık iğne. Şöyle batıyoruz ve bir kere de alıyoruz. Bu sık iğne. Bu ilk yaptığımız sık iğne. Şöyle göstereyim. Şimdi ben geri dönüyorum. Ee, yalancı sık iğne ya da yarım trabzan dediğimiz şeyde başını doladım. Batıyorum ve üçünü bir kere de alıyorum. Başını doladım. Batıyorum. Tığıma ip alıyorum. Bakın bir, iki, üç. Tığımda üç tane ipim oluyor ve ben bunu bir kere de alıyorum. Batıyorum ve bir kere de alıyorum. Bu sırayı da yarım trabzan dediğimiz ya da yalancı sık iğne dediğimiz modelimizle bir devam ettirelim. Başını doluyorum. Bir kere de alıyorum. Şimdi e, tekli trabzan dediğimiz başını doladım ya da ikili trabzan aslında bu benim için. Ee, daha farklı kullanıyorlar ama bu iki kere de alındığı için aslında ikili trabzan. Ee, başı, başını doladım, battım, tığımı aldım. Şimdi burada yine üç tane ipim var ya. Bunun ikisini bir alıyorum, ikisini bir alıyorum. İki kere de aldığım için ikili trabzan diyorum. Başını doladım, battım, tığıma ipimi aldım. üç tane ilmeğim var. İkisini bir alıyorum, ikisini bir alıyorum. Tekrar devam edelim. İkisini bir alıyorum, ikisini bir alıyorum. Bu da ikili trabzan. Şimdi e, üçlü trabzanda örgünüzde dedik ki üçlü trabzan. Bunun için yine ben bir kere başını doluyorum, batıyorum, tığımı aldım. Yine ilmeğimde ya tığımda üç tane ilmek var ve ben bunu bir, iki, üç kere de alıyorum. Başını doladım, battım. bir, iki, üç. üç kere de aldığım için de bu da üçlü trabzan olmuş oluyor. bir, iki, üç. Devam edelim. bir, iki, üç. Üçlü trabzanımızı da bu şekilde tamamlayalım.
Böyle tamamladık. Şimdi e, sık iğneyi gösterdik. Tekli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan. E, şimdikinde ön ve arka ilmekler e, kısmını çalışalım. E, bakın ilmeklerimiz, şöyle tekrar göstereyim. İki tane ilmekten oluşuyor aslında. Bir ilmeğin önünde ve arkasında iki tane aslında bacağı var. Şöyle göstereyim. Benden taraftaki ön ilmek, tığdan taraftaki arka ilmek. E, front loop, back loop diyorlar. Front loop ön ilmek, back loop arka ilmek. Şimdi dediler ki farz edin işte e, arka ilmekten çalışacağız. Back loop dediler. Bunun için bakın arkadaki ilmekten alıyorum. Kendime doğru tutuyorum. Öndeki benim ön ilmek, arkadakine batıyorum ve arkadakinden alıyorum. Arkadakinden alıyorum. Burada size şurayı göstereceğim. O yüzden devam ediyorum. Bakın burada bir çizgi şeklinde oluyor. Ee, bunu birçok yerde kullanabiliyoruz. Özellikle bu ara e, görmüşsünüzdür. E, bal kabakları bu hep e, arka ilmeklerden çalışılarak örülüyor. Ama birçok yerde de kullanılıyor. Hani tek orada değil. Mesela döndük. Dedi ki e, ön ilmekten çalışmamız gerekiyor. Ön ilmekten, yani front loop'tan çalışmamız gerekiyor dediğimizde de sık iğneyi böyle almıyoruz. Arkaya da batmıyoruz. Öndeki, öndeki ilmekten alıyorum. Şöyle benden taraftaki ilmekten alarak örgümü örüyorum. Benden taraftaki ilmeklerden alarak ön ilmeklerimi tamamlıyorum. Bakın. Onu da tamamladık. Ee, popcorn tekniğini de göstermek istiyorum. Bu parmaklarda falan kullanılıyor. Ee, ya da e, mısır örerken, e, kuzu örerken, ya birçok yerde aslında birçok tekniği kullanabiliyorsunuz. Bunun için de e, bu popcorn tekniğimizde de başını doladım. İlmeğe battım. Aldım.
Başını doladım. Aynı yere batıyorum. Tığıma iplik alıyorum. Başını doladım. Aynı yere batıyorum. Tığıma iplik alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum ve hepsini beraber alıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Yanındakine batıyorum. Elimle de tabii düzeltiyorum. Bakın, ilk popcornumuz oldu. Bu, e, el, e, kol örerken, e, bundan mesela, e, parmak içi bir tane yapıyorlar, baş parmağı. E, ayrıntılı el çalışması yoksa, e, baş parmak yerine kullanılabiliyor. Kuzularda, e, kullanılıyor. Dediğim gibi mısır koçanı falan örerken kullanılıyor. Birçok yerde birçok tekniği farklı farklı kullanabilirsiniz. Tekrar edelim. Başını doladım, batıyorum ve tığıma ipliğimi çekiyorum. Başını doluyorum, batıyorum, tığıma ipliğimi çekiyorum. Ve böylelikle şöyle popcornlarımı da tamamlamış oldum. Aslında daha çok anlatacak teknik var. Benim eminim benden daha çok da bilenleriniz vardır. Benim şimdilik aklıma gelenler bu kadar. Ee, yine e, ilerleyen zamanlarda olmazsa e, daha farklı videolarda çekeriz. E, istediğiniz e, bir video varsa e, bu videonun altına yorum bırakırsanız e, sevinirim. Örmek, örmek istediğiniz herhangi bir oyuncak varsa ya da öğrenmek istediğiniz benim bildiğim e, bir teknikse kesinlikle yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi bu videonun altına e, yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim. Örmek istediğiniz oyuncaklar varsa onları da yazarsanız ben de onları listeme kesinlikle alacağıma emin olabilirsiniz. E, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. E, umarım desteklerinizi benden e, esirgemezsiniz. E, kanalıma abone olmayı, e, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere.